Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutlu oldum. Annem bana sürpriz yaptı. Dev dev bir günde bitiremeyeceğim Kinder süpriz yumurta aldı bana. Gerçekten bir günde bitiremeyeceğim. Şimdi bunu sizinle beraber açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacağım bilmiyorum. Çünkü ilk kez tadacağım bunu. Açmaya başlıyorum. Arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Bakın. Bakalım içinden ne çıkacak? Gerçekten bu videoyu böyle <laughs> bitiremeyeceğim. Yarısını şöyle anneme vereceğim. Koparamadım. Bakalım ne yapacak. Oh, arkadaşlar içinden kocaman bir şey çıkıyor. <gasps> Amanım arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Ne kadar büyük bir şey çıktı içinden. Şöyle hemen yemeye başlıyorum. Bunu açamadım. Çok güzel. Yarısını anneme vereceğim çünkü bu bir günde bitirilemeyecek.
Teşekkür ederim.
Hayır. Bunu da yemişken şunu açalım. Açamadım, ellerim yağlı. Açamadım. Kamerayı bana ver. Açıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? İçinden o kadar büyük bir şey çıktı bana. Geç çıktı çünkü arkadaşlar şurasını göstermeyi unuttum. Bu yılbaşı kinder, bakın.
Bakın arkadaşlar, gerçekten ben de çok beğendim. Şöyle bırakıyorum, gösterelim. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu video gerçekten çok özel oldu. Ben de emin oluyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.